Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün PlayStation'da oyun koleksiyon videomu gösteriyorum. Kaç oyunmuş? kırk iki oyun. Hadi başlayalım. Evet, Uncharted dört var. Bir daha önceden oynamıştım, bitirmiştim. Zorda bitirmişim de. Bir daha önceden oyun oynayıp bitirmiştim. Şimdi serisine başladım, zaten kanalda görebilirsiniz. Marvel Spider-Man de zaten serisini devam ediyoruz. P E S iki bin yirmi Fortnite geçiyorum. Ve biraz zaten kanalda da bitirmiştim serisi serisini. Minecraft, G T A beş, Crash Bandicoot, sadece ilkini oynadım birazcık. Üçü de bir, bir kere bakmıştım. Modern Warfare geçiyorum. The Nathan Drake Collection. Evet. Üçünü de oynadım. Üçünde ikiyi çekmeyeceğim. ikiyi çünkü şu zar zor bitirdim. İşte serisini yapmayacağım onun. Belki bir üçe başladım zaten. Devamında artık bir ay sonra falan devam ederim. Çünkü dördü bitirdikten sonra üçe geçeceğim. Biri de kupam hiç kazanmamış gösteriyor da bitirdim yani. Herhalde Plus'tan aldığım için öyle gösteriyor. Red Dead Redemption iki, PES iki bin on dokuz, Detroit çok güzel bir oyun bu arada, tavsiye ederim. Journey, Journey'imi de okuyamadım bile. Mount Blade, neymiş, Heavy Rain. İlk, ilk bakışını çekebilirim bu arada bu oyun. Bunları geçiyorum. Call of Duty World War iki bitirmiştim bu oyunu da. Sonic Frontiers, bunu da Plus verdi. Bunu geçiyorum. Bunu da geçiyorum. Battlefield dört bitirdim bunu da. PES iki bin on yedi güzel. Yani bitirdim bunu da. Bitirdim, bitirdim diyorum ya. Bitirmiyor ki bu oyun. Tabii geçiyorum. The Last of Us. Bir, bir kere birazcık oynadım. İkincisini bekliyorum. Aslında bitirmedim oyunu da. Neyse. Horizon bilmiyorum, hiç oynamadım. Sadece bir kere girip girmiştim. Açık dünyasına takılmıştım, bu kadar. Battlefield Hardline güzel. Apex geçiyorum. Bunu da çok oynamadım. Evet. Just Cause üç oynadım. Evet. God of War bitirdim. Call of Duty Infinite Warfare bitirdim bunu da. Deadpool, P U B G, Titanfall, Black Ops, Gran Turismo, Story Mode, Minecraft, Assassin's Creed Unity, bir de Beyond Two Souls. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.